Şeref verdiniz. Delikanlısınız, gibisini kaldırıyoruz. Size gıpta ediyoruz.
Allah kabul etsin, afiyet olsun.
Ve bütün yeryüzünde nerede varsa onlara da lütfen ihsan eyle. Bu mübarek Ramazan ayı hürmetine bizlere sağlık, sıhhat ihsan eyle. Fatiha.
İstanbul platformumuzun her yıl geleneksel olarak düzenlemiş olduğu iftar programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
İcabet edip buraya kadar zahmet eden değerli Cumhurbaşkanı adayımız, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Beyefendi'ye huzurlarınızda teşekkürlerimi ve şükranlarımı arz ediyorum. 17 seneden beri yaptığımız çalışmalarda siyasi taassuptan uzak kaldık, uzak durduk. Hiç kimsenin siyasi baskılarının olamayacağı, olmadığı bir platform olarak bu çalışmaları yapıyoruz.
Evet, Ramazan ayındayız. Manevi duygularımızın zenginleştiği bir aydayız. Sadece kendimizi değil, toplumu düşünen, dünyayı düşünen, yoksulu düşünen bir aydayız ya da düşünmemiz gereken bir aydayız. Yani kendi iç dünyamızı da bir anlamda sorgulamamız gerekiyor. Bu ayın özelliklerinden birisi de bu. Az önce açış konuşmasını yapan arkadaşım da söyledim. İnsanların kendilerini sorguladıkları aydır Ramazan diye bir cümle kullandı. Yunus'un bir deyişi var. İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır diye. Buradaki kendini bilmek kadar değerli bir kavram yoktur. Bir insanın kendisini bilmesi, hayatı sorgulaması, iyilikten yana olması, kendini bilmek demektir. Kendini bilmek demek aynı zamanda harama el uzatmamaktır. Kendini bilmek beytülmale el uzatmamaktır. Kendini bilmek kul hakkı yememektir. Kendini bilmek adaletten yana olmaktır. Eğer Yunus'un dediği gibi kendimizi bileceksin. Adaletten, haktan, hukuktan yana olmak demektir. Kendini bilmek birisi haksızlığa uğradığında sesini çıkarmak demektir. Çünkü haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Dolayısıyla kendimizi bilmek kadar değerli bir şey yoktur. Peki biz gerçekten kendimizi biliyor muyuz? Yani ülkeyi yönetenler kendilerini biliyorlar mı? Ülkeyi yönetenler acaba gerçekten adaletten, haktan, hukuktan yanalar mı?
Emine Şenyaşar, eşi, çocukları öldürülen, eşi hastanede kafasına tüp vurularak öldürülen bir anne ve aynı zamanda bir eş. Türkçe bilmiyor. Gittim yanına, derdini anlatıyor ama arada bir tercüman var, o söylüyor bana. 8 savcı değişti. Savcılar dosyaya dava açmaktan korkuyorlar. Çünkü öldürenler çok güçlü. O zaman sorgulamak gerekiyor. Kendimizi biliyor muyuz acaba? Devlet dediğiniz kurum saydam olmak zorundadır. Şeffaf olmak zorundadır. Çünkü milletin parasını toplar, harcadığı para milletin parasıdır. Milletin parasını milletin çıkarı için, memleketin, devletin çıkarı için kullanırsınız. Bireysel çıkar için parayı kullandığınız andan itibaren başka bir dünya olur. Yani sultanın sofrasına oturan alimin fetvası kabul olmaz. Bunu bilmek zorundayız. Güzel bir Türkiye'nin inşa edilebileceğine de inanıyorum. Niye edilmesin? Elin oğlu yapıyor da biz niye yapmayacağız? Eğer biz gerçekten de her kuruş verginin hesabını, toplanan her kuruş verginin hesabını verebilirsek ne kadar güzel şeyler yapmış olacağız. Ülkemizi büyütmüş olacağız. Hiç kimse unutmasın. 85 milyonluk bir toplumda bir çocuk açsa hepimiz bilmeliyiz ki 85 milyon açtır. Çünkü onun karnı doymadıkça biz huzur bulmamalıyız. Yoksulluk eğer bizim kaderimiz olarak algılanıyorsa bu doğru değildir. Çünkü o zaman aklımızı kullanmadığımız ortaya çıkar. Aklımızı kullanırsak bu topraklarda yoksulluk olmaz. Bunları yapmak zorundayız. Efendim böylesine güzel bir sofrayı hazırlayan, bize sunan Halil İbrahim Sofrası. Çok teşekkür ederiz Sayın Müftüoğlu'na ve sizlere yürekten teşekkürlerimi, saygılarımı sunuyorum efendim. Sağ olun, var olun.
Buradayız efendim.